Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Ekstrem Yayınları'nın beta serisinden TYT coğrafya sorularının çözümlerini yapacağım. İlk sorumuza bakalım. Yukarıda aynı enlem üzerinde yer alan 3 merkezde 23 Eylül tarihinde güneşin ufuk çizgisi üzerindeki konumları gösterilmiştir. Arkadaşlar yukarıda bana K, L ve M noktalarını vermiş. Bunların üçünün de aynı enlem üzerinde olduğunu belirtmiş. Yani aslında şunu demek istiyor. Ben hangi yarım kürede olduğunu veya hangi boylam üzerinde olduklarını bilmiyorum. Fakat bunların üçü de aynı yarım kürede ve üçü de aynı enlem üzerinde. Sadece bunu biliyorum. Bakalım bu merkezlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar şurası bana sabah 6.00'ı, şurası bana gün batımı akşam 6.00'ı, şurası da bana 12.00'ı verir. Şimdi bakıyorum 23 Eylül tarihinden bahsetmiş. Bu bir dursun. Bunu açacağım. Ama M noktasında böyle saat 7-8 arası bir şey. L noktasında 12, K noktasında da 2-3 arası bir civarda. Tamam. Peki 23 Eylül tarihi neydi? Arkadaşlar 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerini biz ikisine de ekinoks tarihleri deriz. Bu iki tarihinde ortak özellikleri vardır. Bunlardan birincisi güneş ışınları tam ortaya yani ekvatora dik açıyla gelir. Yine arkadaşlar aydınlanma çizgisi, aydınlanma dairesi tam kutup noktalarından geçer. Bir diğer ortak özelliğimiz bu iki tarihte arkadaşlar dünyanın her yerinde 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanır. Yani gün ışığından toplam 12 saat faydalanılır. Ve arkadaşlar sadece bu iki tarihte aynı boylam üzerindeki tüm noktalarda güneş aynı anda doğar ve aynı anda batar. Sadece aynı boylam üzerindeki tüm noktalarda ekinoks tarihlerinde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Bunun dışında ne ekleyebilirim? Arkadaşlar 21 Mart tarihinde Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de sonbahar başlangıcı, 23 Eylül tarihinde Kuzey Yarımküre'de sonbahar, Güney Yarımküre'de ilkbahar mevsiminin başlangıcı olur. Soruya dönecek olursam demiş ki güneş en erken M'de doğmuştur. Bakıyorum Şu anda aynı andaki konumlarını gösteriyor. Güneş M'de daha yeni doğmuş, böyle yeniye yakın doğmuş. En erken nerede doğmuş arkadaşlar Güneş? K noktasında doğmuş. Bakın Güneş doğmuş, öğlen vakti olmuş. Hatta öğleden sonra 2-3 civarına gelmiş. O yüzden bu bilgi yanlıştır. İkinci maddemizde demiş ki K başlangıç boylamının batısında, M ise doğusunda yer alır. Şimdi arkadaşlar şurayı bir temizleyeyim not aldıysanız. Temizledim. Şimdi bu ikinci maddeyi biraz açalım. Arkadaşlar bizim dünyanın tam ortasından geçtiğini varsaydığımız yatay olan çizgiye paralel diyoruz ve bunun adı ekvatordur. Bizim yine aynı şekilde iki kutup noktasını geçen dikey çizgimizi ise Greenwich diyoruz. Yani başlangıç boylamı ya da başlangıç meridyeni diyoruz. Bunun doğusunda kalan kısma doğu yarımküre, batısında kalan kısma ise batı yarımküre diyoruz. Burada şuna dikkat edelim. Dünya arkadaşlar saat yönünün tersinde, yani batıdan doğuya doğru döndüğü için önce doğu yarımküre güneş ışığını görür. O yüzden doğuda zaman ileridir. Şimdi soruya tekrar dönüyorum. K başlangıç boylamının batısında, M ise doğusunda yer alır. Eğer bu bilgi doğruysa K'daki saatin M'deki saatten daha geride olması gerekir. Çünkü K batıdaydı. Bakıyorum K'da zaman daha ileride. Sabah güneş doğmuş, öğlen vakti olmuş, öğleden sonra akşama doğru yaklaşıyor. O zaman tam tersi bir durum söz konusu aslında. M'de ise daha güneş yeni doğuyor arkadaşlar. O yüzden bu bilgi yanlıştır. 3'e geliyorum. Yerel saati en ileri olan merkez K'dır. İşte bu bilgi doğrudur. Çünkü hepsinden daha önce güneşi doğmuş, hepsinden daha önce öğlen vaktini yaşamış. Doğru. M merkezinde güneş L'den sonra batacaktır demiş. Evet, önce L gelecek. Sonuç itibariyle buna zaman akarken buna da akacak. Yani bu bir saat bu tarafa geldiyse bu da bir saat buraya gelmiş olacak. Böyle böyle sürecek. L buraya geldiği anda M de işte şuralarda bir yerde olacak arkadaşlar. Yani daha sonradan güneş batacak. Çünkü daha batıda kalıyor. O yüzden cevabımız E seçeneğidir. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Şurada yazan doğu ve batı kısmı sizin kafanızı karıştırmasın. Hani K başlangıç meridyenin batısına, burada batı yazıyor falan diye düşünmeyin. Burada aslında batıdan kastedilen şey şu, hani güneşin batışı, güneşin doğuşu gibi düşünebilirsiniz. Bunu bir saat gibi düşünün. Burası 6, burası 12, burası da akşam 6'yı veriyor. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Evet, diğer sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki haritada Türkiye'de belli yörelerde bulunan toprak tiplerinin dağılışı gösterilmiştir.
Vertisoller, dönen toprak da deniyor. Podzol toprak, orman toprakları, çernezyom, bozkır toprakları, alüvyon topraklar ve terrarosalar demiş. Tamam. Bu dağılım üzerinde aşağıdakilerden hangisinin önemli bir etkisi yoktur? Toprak türü iklim hakkında bilgi verir. Kayaç özelliği hakkında bilgi verir. Su kaynağı hakkında da bilgi alırım. Örneğin alüvyon topraklar. Bitki örtüsü hakkında tabii ki bilgi verir. Çünkü iklim hakkında bilgi veriyor ancak jeotermal kaynak hakkında bilgi vermez. Arkadaşlar jeotermal kaynak dediğimiz şey sıcak sudur bizim. Bu daha çok arkadaşlar fay hatlarının olduğu yerde olur. Yani bu bölgelerde aynı zamanda deprem olur arkadaşlar. Deprem riski de çok fazladır. Bizim ülkemizde daha çok Ege bölgesinde vardır. Sadece Ege demiyorum, dikkat edelim. Genellikle diyelim. Daha fazla Ege bölgesinde olur. Kırıklı arazilerdir. Kırıklı dağlar bulunur. Sıcak su kaynakları vardır. Fay hattı vardır ve deprem bölgesidir. Ama buradaki özelliklerle ilgisi yoktur. Şimdi biraz şunlardan bahsedelim. Mesela Türkiye'deki arkadaşlar iklimleri ele alacak olursak bunun da çok klasik bir kodlaması var. Hemen hemen bütün coğrafya hocalarının verdiği. Ben de hatırlatmış olayım arkadaşlar. Şöyle şu bölgeden, İç Anadolu bölgesinden tutarak şöyle getirip böyle kaba taslak bir E harfi çiziyoruz. Şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar bu çizdiğimiz E harfini isimlendirelim. Şöyle şu kısım arkadaşlar bana şunu verecek. İlkbahar. Hani dört mevsimi sayarken ilkbahardan başlar devam ederiz ya. Şu kısım bana yazı verecek. Şu kısım şöyle diyelim. 3 numara diyelim. Burası bana arkadaşlar sonbaharı verecek. Şu kısım ise şöyle alalım. Kış diyelim arkadaşlar. Peki bu bahsettiğim şey ne? Arkadaşlar bu ilkbahar, işte yaz, sonbahar, kış dediğim şey en fazla yağış aldıkları zamandır. Mesela Doğu Anadolu bölgesinde sert karasal iklim vardır ve burada arkadaşlar en fazla yağış yazın alınır. Yazın alındığı için de otlar çok gürdür ve yeşil renkte çayırlar vardır. Bu çayırların altında yer alan toprak türüne de çernozyom ya da kara toprak deriz. Bu toprak çok verimli topraktır. Ancak Erzurum, Kars platosu diyelim. Erzurum, Kars, Ardahan platosunda alabiliriz. Bu civarda arkadaşlar çok yüksek olduğu için, yükseltisi fazla olduğu için tarıma çok elverişli değildir. Çünkü soğuktur. Yoksa çernezyom toprak çok verimli, en verimli topraklardan birisidir. Sert karasal iklim diyelim.
İç Anadolu bölgesi. Arkadaşlar burada ılıman karasal iklim vardır. Burada arkadaşlar genelde ilkbahar mevsimlerinde yağış alır. Hatta bu yağışlara 40 ikindi yağışları denir. İkindi vakitlerinde ve 40 gün boyunca sürdüğü için 40 ikindi adını almıştır. Daha çok sağanak yağış şeklindedir. Genelde yükselim yağışları, konveksiyonel yağışlar görülür. Bitki örtüsü step dediğimiz, bozkır dediğimiz küçük kısa boylu çalı topluluklarıdır. Kısa boylu küçük deyince hani ağaç gibi, maki gibi düşünmeyin. Çok küçük kısa otlar. Çayır biraz daha ona kıyasla uzun ve yeşil. Sonbaharda yağış alan yer ise Karadeniz iklimidir. En fazla yağışı dediğim gibi sonbahar mevsiminde alır arkadaşlar. Özellikle Doğu Karadeniz bölgesi çok fazla yağış alır. Bunun dışında bitki örtüsü ormanlardır. Toprağı kahverengi orman toprağıdır. Diğer yerimiz ise kış yağışlı demişiz, 4 numara. Burası da arkadaşlar Akdeniz iklimidir. Akdeniz iklimi ise sadece kış mevsimlerinde özellikle yağış alır. Yazları sıcak ve kuraktır. Kırmızı renkli terrarosa toprağı vardır arkadaşlar. Bu terrarosa toprağının içinde bol miktarda demir olduğu için toprağın rengi kırmızı renktedir. Bu yüzden terrarosa ya da kırmızı toprak denmiştir. Yani böyle kısaca topraklardan da bahsetmiş olduk. Cevabımız arkadaşlar E seçeneğiydi yine. Hazır şurada Akdeniz iklimi demişken bununla ilgili kısa bir bilgi daha eklemiş olayım. Arkadaşlar dünyada Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler, ilkine şunu ekleyelim arkadaşlar. Tabii ki Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler. İkinci olarak Afrika'da arkadaşlar Kap bölgesi. Üçüncü olarak Orta Şili. Dördüncü olarak arkadaşlar Avustralya'nın güney batısı ve son olarak arkadaşlar Kaliforniya yarım adası. Bu 5 yerde Akdeniz iklimi görülür dünyada. Buradan da bahsetmiş olduk. Bir diğer sorumuz. Dış satım gelirlerinde makine ve yatırım araçları, dış alımında ise çeşitli ham madde ve enerji kaynaklarının ağırlıkta olduğu bir ülke ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi dış satım dediğimiz şey nedir bizim? İhracat. Dış alım dediğimiz şey nedir? İthalat. İhracatta ne varmış arkadaşlar? Makine, makineler, yatırım araçları. İthal ettiğimiz şeyler nelermiş bizim? Ham madde, ve enerji kaynakları. Şimdi aslında burada anahtar kelimemiz ham madde olabilir. Çünkü bir ülke ham maddeyi dışarıdan alıp bunu işleyip dışarıya satıyorsa bu ülke gelişmiş bir ülkedir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hatta buraya şey örnek verebilirim. Sanayi devrimiyle beraber ne oluyor arkadaşlar? İngiltere ham madde arayışına çıkıyor. İngiltere ve onun gibi sanayi geliştiren ülkeler ham madde ve pazar arayışına çıkıyor ve dışarıdaki ülkelerden ham maddeyi alıp Osmanlı da bunlardan biri olarak işlenmiş ürünü getirip o ülkeye daha pahalıya satıyor. Hangisi söylemez? İkincil ve üçüncül ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı fazladır demiş. Doğru arkadaşlar. Şimdi bunu açacağım. İkincil ve üçüncül ekonomik faaliyetin ne olduğunu. Gelişmiş bir ülke çünkü bu ülke. Gelişmiş bir ülke olduğu için buna ulaşırım. Doğal kaynak çeşitliliği yönünden zengindir. Bu bir dursun. Dış ticaret hacmi büyüktür. Evet. Çünkü ihracatta makineler satıyor, yatırım araçları satıyor. Ulaştım. Nitelikli iş gücü oranı fazladır. Yani evet, buna da şöyle ulaşabilirim. Neticesinde bu kadar hani kendini geliştirebildiyse ihracatta demek ki nitelikli bir iş gücü oranı var. Ve kişi başına düşen milli gelir fazladır çünkü bu ülke gelişmiş bir ülkeydi. Ama ben bu ülkenin doğal kaynak çeşitliliği yönünden zengin olmadığını dile getiremem. Belki çok zengindir, belki çok zengin olmayabilir. Mesela Japonya'yı düşünelim. Doğal kaynak çeşitliliği bakımından zengin bir ülke değildir ama o da makine üretir, o da yatırım aracı üretir ve gelişmiş bir ülkedir. Mesela bu ülke hakkında da net bir böyle bir yorumda bulunamam ben arkadaşlar. Çok zengin de olabilir, olmayabilir. Bunu buradan çıkaramam. O yüzden B seçeneği yanlıştır. Hatta zorlasak şey bile çıkarabiliriz zengin olmadığını bile. Dışarıdan ham madde alıyor, dışarıdan enerji kaynağı alıyor. Demek ki çok da zengin değil. Ama bu net bir yorum olmaz. Yani böyle bir yorum yapamam. Çünkü şöyle de denebilir. O zaman bu ülke belki var olan enerjisini kullanıyor, var olan ham maddesini kullanıyor ama yetmiyor. Yani aslında var ama yetmiyor. Böyle de yorumlanabilir. Net bir yorum yapamayacağımız için B seçeneği yanlıştır. Şimdi ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyetlere gelecek olursak bunu bir açalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada bahsedeyim. Şimdi bizim ekonomik faaliyet türleri dediğimizden birisi tarım sektörüdür. Bu birincil ekonomik faaliyetlerdir. Bir diğeri arkadaşlar ikincil ekonomik faaliyetlerdir. Önce hepsini yazayım, sonra sırayla açalım. Diğerlerini de yazdım. Üçüncül ekonomik faaliyet, dördüncül ekonomik faaliyetler. Buraya da örnekler veririz. Ve beşincil ekonomik faaliyetler arkadaşlar. Şimdi Şöyle sırasıyla bir bahsedeyim. Arkadaşlar birincil ekonomik faaliyet dediğimizde kimi alırım ben? Hayvancılık yapanı alırım. Balıkçılıkla uğraşanı alırım. Ormancıyı alırım mesela. İşte buna ek olarak tarımla uğraşanı alırım. Madencileri alabilirim. Bunlar birincil ekonomik faaliyettir ve bir ülkenin halkı bunlarla çok fazla uğraşıyorsa o ülke çok da gelişmemiş ülkedir. İkincil ekonomik faaliyetler sanayi, enerji ve inşaat sektörü gibi düşünün arkadaşlar bunu. Enerjiyle uğraşan, sanayiyle uğraşan, inşaatla uğraşan bir ülke düşünün. Ekonomik faaliyet türü düşünün. Bu gelişmiş bir ülke için söylenebilir. Üçüncül ekonomik faaliyetler. Arkadaşlar burada ticaret, işte hizmet sektörü yanına zaten yazdım yine. Ama şöyle örnek verelim. Ticaret, ulaşım, sonra turizm, iletişim. Buraya da yine örneğimi yazayım. <clears throat> Az önceki sanayi, enerji ve inşaat. Dördüncül ekonomik faaliyetlerimizi ise mesela şey düşünebilirsiniz arkadaşlar. Daha çok donanım ve yazılım şeyleri. Onu da ekleyelim parantez içerisinde. Donanım, yazılım. Mesela işte grafik tasarımı, reklamcısı, online hizmetler gibi düşünelim. Beşincil ekonomik faaliyetler ise arkadaşlar kamu ve özel sektör yöneticiliği ya da mesela işte CEO'lar, icra kurulu başkanları gibi düşünebilirsiniz. Bunu da şöyle yazalım. Böylece bu ekonomik faaliyet türlerini de açmış olduk. Diğer sorumuza geçebiliriz. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki haritada koyu renkle gösterilen yerlerin tamamı için aşağıdaki bölge tanımlamalarından hangisi yapılamaz demiş. Tamamı için yani genel konuşmamız gerekiyor. Arkadaşlar yoğun nüfuslu yerler midir? Bakıyorum Amerika'nın doğusu, işte Avrupa kıtasının batı kıyıları, Asya kıtasının doğusu, buralar yoğun nüfuslu yerlerdir, doğru. G20 ülkeleri midir? Bakalım hemen. <clears throat> Amerika G20 ülkesidir arkadaşlar. İngiltere, Avrupa G20 ülkesinde birçok ülke örneği vardır. Yine Çin G20 ülkesidir. Japonya G20 ülkesidir. Sonra başka ekleyelim. Kanada ekleyebiliriz. Suudi Arabistan'ı ekleyebiliriz. Başka Rusya, Meksika, işte İtalya, Hindistan da var. Düşünün. Fransa var. Aklıma gelmiyor şu an. Afrika var mesela, Güney Afrika. Brezilya var. Arjantin var. Bunun gibi ülkelerin hepsi G20 ülkesini oluşturur. Buradakiler de G20 bölgesini gösterir. Ticaret bölgesi demiş. Evet, yoğun nüfuslu bölge. Burada özellikle sanayi gelişmiştir. Burada da, burada da. O yüzden ticaret bölgesi diyebilirim.
Deprem bölgesi demiş, dursun. Ilıman iklim bölgesi demiş. Arkadaşlar şimdi şöyle bir buradan gelen sıcak su akınımız Gulf Stream oluşturduğu şurası bir, şurası bir ılıman okyanusal iklim bölgesidir. Yine Avustralya'nın arkadaşlar özellikle güneydoğu kıyıları yine ılıman okyanusal iklimi verir. Şu bölge Japonya'da olmak üzere bana yine ılıman iklim kuşağı verir. Fakat deprem bölgesi diyemem. Çünkü arkadaşlar dünyadaki deprem bölgelerinin gösterilme şekli var. Hemen onu çizeyim ben rengini değiştirip. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar genelde şöyle bir kodlaması vardır. Şöyle kabataslak çiziyorum. Bir H harfi çizilir. Çizilmesi istenir dünyada. Şuradan geçeceğim. Özellikle Akdeniz, Cebeli Tarık Boğazı'ndan gelip Türkiye'den de geçmek üzere şu alta ineceğim. Bu çizdiğim H harfi bana dünyadaki deprem kuşaklarını verir. Dünyadaki fay hatlarını verir. Ve aynı şekilde buralarda arkadaşlar sıcak su vardır. Yani jeotermal enerji vardır. Bunların hepsi birbiriyle paralellik gösterir. Dünyadaki deprem bölgeleri bu şekilde ifade edilir. Yani baktığımız zaman hepsi deprem bölgesi değildir. Yani D seçeneği yanlıştır. Son sorumuz arkadaşlar. Doğal jeolojik erozyon. Bize bir doğal jeolojik erozyondan sanırsam bir de hızlandırılmış erozyondan bahsetmiş. Tamam. Bakalım. Jeolojik erozyon doğadaki faaliyetlerin normal bir seyir içerisinde gerçekleşmesi. Doğal, kendiliğinden yani. Hızlandırılmış erozyon ise insanın doğada toprak, su ve bitki arasında var olan dengeyi bozmaya yönelik faaliyetleri sonucu toprağın aşınmasıyla olur. Toprağın arkadaşlar verimli kısmının taşınması, süpürülmesi, aşınmasıdır erozyon ve erozyonu önlemek için ağaçlandırma yapmak fayda sağlar. Ancak erozyonun karıştığı bir şey daha vardır. Heyelan, toprağın kayması, kütle hareketidir arkadaşlar. Aynı şey değildir ve heyelan ağaçlandırma yapılarak önlenemez. Ağaçlandırma yapmak erozyonu önler fakat heyelanı önlemez. Çünkü ağaç olan yerlerde de heyelan olur. Dikkat edelim buna da. Şimdi hızlandırılmış erozyona neden olan faktörlerden değildir. Şimdi ben şunu anladım. Hızlandırılmış erozyon nedir arkadaşlar? İnsan etkisiyle olan. Daha çok beşeri etkenlerden. Doğal değil yani. Doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesi. Bak tahrip edilmesi biz ediyoruz. Örnek olur. Arazinin eğim yönünde işlenmesi örnektir. Dere yataklarının değiştirilmesi biz değiştiriyoruz. Yine örnektir. Anız örtüsünün yakılması örnektir. Fakat sağanak yağışların etkili olması değildir arkadaşlar. Yine sera etkisi vesaire bir şeyler deseydi o da insan etkisinden dolayı olduğu için o da olabilirdi. Ama sağanak yağış dediğimiz şey nedir bizim? Doğal erozyon örneğidir. Yani cevabımız D'dir. Arkadaşlar soru çözümümüz bitti. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki soru çözüm videosuna tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.